iki bin dört yılında ODTÜ Teknokent'te kurulan Dia Yazılım, her sektörden KOBİ'nin muhasebeden üretim yönetimine, stok depodan satış ve satın alma yönetimine tüm iş süreçlerini yönetmelerini sağlayan yazılım çözümleri sunuyor. Aynı zamanda Gelir İdaresi Başkanlığı özel entegratörü olan Dia, yüzde yüz bulut teknolojisi altyapısıyla internetin olduğu her yerden ve tüm cihazlardan şirket yönetimini mümkün kılıyor. Bulut teknolojisinin avantajları sayesinde işletmeler, güncelleme ya da yedekleme donanım gibi maliyetlerden tasarruf ediyor. Dia, TÜBİTAK ve Avrupa Birliği destekli uluslararası Ar-Ge projelerinde yer alarak sürekli Ar-Ge yeteneğini ve teknolojisini geliştirmeye devam ediyor. Şu anda üç ofisi ve seksen kişilik ekibiyle otuz beş binden fazla kullanıcıya hizmet veriyor.